Çocuk hastalıkları uzmanı sevgili hocamız Hilal Mocan stüdyomuzda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Az önce kıyafetimize bakıyorduk hocamla. Bakın ne güzel takım olmuşuz böyle bordolar, morlar. <laughs> Çok şıksınız yine her zamanki gibi.
Teşekkür ederim.
Sevgili hocam, anne sütü çok önemli. Neden bu kadar vazgeçilmez bizim için? Şimdi bebek bekleyen anneler var. Emzirmeyi birazcık erteleyen anneler var. Bunu düşünenler var. Onlar için isterseniz buradan başlayalım.
Olur. Anne sütünü arttıran gıdalar derken anne sütünün önemini artık hepimizin bildiğini farz ediyorum. Özellikle olağanüstü günler yaşadığımız şu günlerde bebekleri koruyabilmek için en önemli silahımız, en önemli koruyucu ilacımız anne sütü. Dolayısıyla anne sütünü mutlaka arttırmaya çalışmalı, mevcut anne sütünü korumaya çalışmalı ve anne sütünün bileşimini daha zengin hale getirmeye çalışmalı.
Alternatifsiz değil mi? Bunun altını aslında çizmek gerekiyor belki de.
Evet, alternatifsiz mucize bir sıvı.
Evet.
Bu Tanrı'nın bebeklere, insanlara bahşettiği bir şey diye düşünüyorum. O kadar uğraşmalara rağmen anne sütünün içeriğini hiçbir üst düzey fabrika, sistem, kurum bunu sağlayamıyor. Her şey var içinde. Hem virüse karşı hem bakteriye karşı koruyucu maddeler var. Dünyanın en pahalı kanser ilacına benzer etki yapan madde var. Onun dışında bebeğin bütün ihtiyaçlarını, onun büyümesini, organ sağlığını, zihinsel performansı, motor gelişmesi, her şeyi sağlayan maddeler var içinde.
İki yaşına kadar anne sütü verenler var hocam. Bunu aslında bebek kaç yaşına kadar verilmeli? Biraz bunlara da değinelim isterseniz.
Şimdiki görüşlere göre iki yaş ve ötesinde bile anne sütünün verilebileceği söylenmekte.
Öyle mi?
Evet, eskiden bir yaş deniyordu, sonra iki yaşa çıktı. İçerikteki zenginlik anlaşılınca süre uzatıldı. Çocuğu bedavaya besliyorsunuz ve onu koruyorsunuz. Bu çok önemli bir şey.
Bir taraftan ama duygusal yönden fazla bağımlı hale gelebiliyor mu acaba Hilal Hocam anneye karşı?
Bir yaşından sonraki emzirmelerde anneye biraz daha yapışmış oluyor bebek.
<laughs> Evet.
Onun kokusunu istiyor. Hatta bazı anneler diyorlar ki gece boyunca dört beş kere kalkıyor. Yani annenin sadece ona verdiği süt, besleyici süt dışında anneye yakın emzirme olduğu için annenin kokusunu da istiyor bebek. Ancak şöyle de bir şey var. Ee, dünyada şu anda en büyük çocuklar için slogan Çocuğa sarılın, çocuğu dokunun, çocuğa dokunun. Çocuklarınızın mutlu olmasına yardımcı olacak bu diyor. Ee, biz de bunun için annenin yakınlığı ve de iki yaşından sonraki emzirmelere bile hiç negatif bakmıyoruz.
Öyle mi?
Evet, ama iki yaşına kadar devam etmelerini istiyoruz.
Peki.
Özellikle yanlış bir anlama var. altı yaşına kadar sadece anne sütü diyoruz. altı yaşından sonra sanki süt kesilmeliymiş gibi, böyle bir şey yok.
O yaşa kadar emenler var mı hocam?
altı, altı aya kadar demek istiyorum, pardon.
Heh, tamam. altı ay kadar. Tamam.
altı aya kadar sadece anne sütü, altı aydan sonra biz tamamlayıcı besinlerle anne sütüne devam edelim diyoruz.
Ne zaman, e, neler verebiliriz ilk başta? altı aylık oldu bebeğimiz. Hangi besinlerle başlayalım Hilal Hocam?
Hiç acele etmemeli çünkü tamamlayıcı besinlere geçerken bazı şeyler olabiliyor.
Hı hı. Hı.
Çocukta özellikle alerjik yapısı varsa bu besinlerden etkilenebiliyor. Günde tek gıda beslemeli, giderek miktarını arttırmalı diyoruz prensip olarak. Bunu üç gün kuralı şeklinde de yapılmasını önerenler var. Hiç acelemiz yok. Zaten altı ila sekiz ay arasında bir bebeğin hala daha yüzde yetmiş besini anne sütünden gelmeli. yüzde otuz bir ek gıda veya tamamlayıcı besin girecek. Onun için hiç acelemiz yok.
Hangi sebzelerle başlayalım örneğin ek gıdaya geçişte?
Yavaş yavaş. Ha. Mesela ilk yaptığımızda sebze mamasında biz e, kabak, havuç, patates koyduruyoruz.
Hı hı.
Burada patatesimiz var.
Hı hı.
Kabağımız yok ama önemli değil, hayal edebiliriz.
Havucumuz var. Havuçlardan biraz alalım mı?
Evet.
Ee, şefim.
Bunları az bir miktarda yarım havuç, yarım kabak, yarım patates gibi koyabiliriz.
Evet. Teşekkür ederiz.
Bu buharda pişmesini çok öneriyoruz.
Yarım havucumuz var hatta, bakın hocam hemen hazırlamışlar.
E, bu çok fazla, şu kadar yeter.
Evet.
Çünkü bir bebeğin ilk başlangıçta alacağı miktar sadece birkaç kaşık olabiliyor.
Hı hı.
Buharda pişirme bebek için en sağlıklısı. Bunu çiğ, organik, soğuk sızma dediğimiz şekilde zeytinyağıyla salataya koyar gibi hiç ısı teması olmadan koyuyoruz. Bu sebzeler piştikten sonra düşürüyoruz.
Hı hı.
Zeytinyağımızı koyup çatalla eziyoruz. Birinci günkü beslenmemiz böyle sebze mamasında. Sonra sebzeleri giderek çeşitlendiriyoruz. Bunun içine mesela brokoli koyuyoruz. Ee, onun dışında bir tutam ıspanak, bir tutam semizotu, ee, bir yaprak yani bir çiçek brokoli demiştik. Tatlı yeşil biber veya tatlı kırmızı biberden bir yuvarlak konabilir. Ee, kuşkonmaz bulunabilirse kuşkonmaz konabilir.
Önce bir hafta kadar e, bu küçük bebek soğanları, arpacık soğanlarını koyup çıkartıyoruz. Ne olur ne olmaz diye, tadı değiştirebilir diye. Sonra soğan da içinde oluyor ve böylelikle soğanın da faydalarından, antiviral, antibakteriyel etkilerinden de e, faydalanmış oluyoruz. Lezzet ve C vitamini dışında. Onun dışında hafta hafta artık çeşitlemelere gidiyoruz. Birinci haftadan sonra işte koyabilirsek pirinçti, kırmızı mercimekti. Ondan sonraki hafta e, kıyma, çift çekilmiş kuzu kıyması gibi gidiyoruz.
Yavaş yavaş damak tadını genişletiyoruz.
Yavaş yavaş böyle. Evet.
Sevgili hocam, şimdi sütle ilgili çok soru var yeni e, annelerde.
Evet.
Çiğ sütü soranlar var. Keçi sütünü ne zaman verebilirim diye soranlar var. Süte ne zaman geçmeliyim diye soranlar var. Sütle ilgili de biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Evet. Bir yaşına kadar süt vermiyoruz. Bir yaşından sonra süte geçilebilir. Bizim tercihimiz en iyi, annenin sütü yoksa da bir yaşından önce süt yok.
Annenin sütü yoksa peki sevgili hocam daha erken geçebiliyor muyuz? Yok.
Evet.
Bitkisel sütler, soya sütü vesaire gibi bitkisel sütler hiçbiri yok.
Hiç hiç bunlar yok. Keçi sütü yok, soya sütü yok, bitkisel sütler yok. Badem sütü, soya sütü bunlar hiç yok. Ancak formüla gıda şeklinde, kendiniz mama diye tabir edilen mama hazırlama şeklinde olabilir. Bir yaşından sonra yavaş yavaş süte geçiş olabilir. Keçi sütünün, hayır, hiç erken davranmasınlar.
Süt için erken davranmasınlar.
Çünkü bunun ileriki yaşlarda zararı olabilir erken geçmenin. Sütü dünyanın en gelişmiş sağlık merkezleri, ezan okunuyor ama Allah'a şükretmemiz lazım her zaman için.
Evet, onlar da zaten dediğiniz gibi doktorlarımızın hepsi, evet kesinlikle öyle. Sevgili hocam, enfeksiyon hastalıklarına karşı çocuklarımızı nasıl koruyacağız özellikle bugünlerde en merak edilen soru. Reklamlardan sonra geliyoruz, bir yere ayrılmayın.
Ben de alkışlayayım.
Evet, <laughs> bu alkışlar hocam için. Çok kıymetli bilgilerini bizimle bugün yine paylaş, paylaşıyor sevgili Hilal Mocan hocam.
Teşekkür ederim.
Sevgili hocam, çocukları böyle tutup hemen doktora götürüyoruz. Ne sıklıkla yapıyoruz merak ettik. Melis sokağa çıktı. Bunu gördükleriyle paylaştı. Bakalım ne cevaplar aldı merak ediyorum. Birlikte izleyelim. Buyurun efendim.
Çocuklarda grip, enfeksiyon, alerji, özellikle havalar soğudu mu bu kaçınılmaz bir son oluyor. Bugün yanımızda küçük arkadaşımız Lina var. O da birazcık grip olmuş sanırım bu yıl. Biz de bugün sokağa çıktık, soracağız bakalım kimler grip olmuş, kimler alerji olmuş, kimler ne kadar sıklıkla doktora gidiyor. Hadi gelin soralım.
Evet.
Hira bu yıl hiç grip oldu mu?
Grip değil de mide bulantısı, aynı zamanda ateş.
Evet olduk. Ciğerlerini üşütmüş, zatürre olduk.
dört yaşına kadar hiç hastalanmadı desem yeridir ama okula başladık. Hastalıklar arka arkaya geldi maalesef. on beş gün önce kendisi influenza geçirdi.
Grip oldu. Daha şu anda yeni atlatıyoruz.
Olduk evet. Bir defa olduk. Yok, hafif atlattık. Tabii iki tane antibiyotik kullanmak zorunda kaldık.
Peki hiç alerji oluyor mu?
Yok, hayır. Herhangi bir alerjisi yok.
Testini yaptırdık, yokmuş.
Bende de var. Genetik olarak ona da geçti. Mevsimsel alerjimiz hepimizin var maalesef.
Yok yok.
Ne sıklıkla doktora gidiyorsunuz?
Yani okul sonrasında daha fazla arttı doktora gidişimiz. Maalesef kalabalık ortama ve umumi ortamda
hasta olduğu zaman o da yılda en az bir kere başımıza geliyor.
Hastalıkları daha fazla arttı yani.
Yani normalde bu biraz dirençli olduğu için bir senede bir gidiyoruz yani. Hastalandıkça öyle.
Bir aydır düzelmedi. Ben bunu belki dört beş defa götürmüşümdür.
Bir yaşına kadar hep götürdüm, sonra bıraktık.
Daha önceden çok sık gidiyorduk da gitmiyoruz artık çok şükür.
Doktora gittiği yok. İlk defa bu sene.
Peki enfeksiyon ne durumda?
Enfeksiyon, boğaz enfeksiyonu var.
Enfeksiyonu yükseldi birazcık da şimdi antibiyotikler kullandı, onlarla düzeldi.
Enfeksiyon pek geçirmedik ya.
Şimdi Saymenur size bir şarkı söyleyecekmiş. Hadi bakalım Saymenur.
Hep barışta, hep savaşta, sen koşarsın yardıma, her yardıma her satar. Ay öyleydi.
Bu kadar mı? Bitti mi? Peki biz Saymenur'la bugün size veda ediyoruz. Sokağa çıktık, sorduk kimler ne sıklıkla doktora gidiyor diye. Şimdi size el sallama zamanı. Hadi el sallayalım.
Evet, kendimizi ertelesek de evlatlarımızı ertelemiyoruz. Hemen doktora götürüyoruz sevgili hocam. Özellikle bazı zamanlarda, hele ki şimdi Instagram'dan bir soru gelmiş. Özellikle koronavirüsü çok yaygın ya, yüksek ateşi oldu çocuğumun, endişeleniyorum diyorlar. Ee, ne önerirsiniz?
Ee, öncelikle endişelenmemelerini fakat tedbirli olmalarını öneriyorum.
Hı hı.
Ee, şu sırada normal mevsimsel grip sezonu hala devam etmekte ve bunlarda yüksek ateş en önemli bulgulardan birisi.
Koronada ateş çok önemli deniyor hocam. Siz de katılıyor musunuz? Yani çocuğumuz ateşlenince hemen
Evet. Temel bulgulardan birisi ateş.
şüphelenmeli miyiz? Evet.
Evet, ateş grip gibi başlıyor. Esasında belirtiler gribe başlıyor, benziyor. Ee, yüksek ateş, boğaz ağrısı, öksürük. Burada öksürük çok önemli bir sinyal çünkü Koronavirüsün yeni tanımlanan bu koronavirüs on dokuzun en büyük özelliği akciğer yetmezliğine neden olması. Özellikle yaşlılarda. altmış beş yaşın üzerindeki riskli durumlar diyoruz. altmış beş yaşı kriter sınır kabul ederek. Çocuklarda mevsimsel grip gibi geçiyor genelde. Özellikle dokuz yaşın altında olan çocuklarda ölüm oranı hemen hemen hiç tanımlanmamış durumda. Ee, bu takip ettiğimiz şeylerden, devletin bilgilendirmesinden ve bakanlıktaki bu korona komisyonundan elde ettiğimiz bilgiler, tabii ben de çok yakından takip ediyorum. Ee, çocuklarda grip gibi seyredecek bu. Burada önemli olan çocukların ev halkına bulaştırması, aile büyüklerine bulaştırması.
Hmm.
Risk oradan geliyor. Onun için e, devletin aldığı tedbirleri çok yerinde ve çok güzel buluyorum. Yani insan bugünlerde devletimiz yanımızda duygusunu daha güzel hissediyor. Çünkü bu kadar erken, daha salgın Türkiye'de bir tek vaka tespit edilmeden önce tedbirler başladı. Halk uyarıldı. Sokakta kime sorarsanız sorun bu konuda sağlıklı sonuç alabilirsiniz. Böyle bir soru sorarsanız. Yani bana göre çok iyi.
Evde peki hasta bir çocuğumuz varsa, hani o çok riskli değil ama evdeki diğer büyükleri risk altında, ne yapmak gerekiyor?
Şimdi bunu korona on dokuzla gribi farklı kategoride incelemek lazım. Mevsimsel gripte çoluk çocuk hepimiz hasta olabiliyoruz. beş ila yedi gün arasında bu iş bitiyor. Ancak alerjik çocuklar veya başka önemli hastalığı olanlar, bağışıklık sistemi düşük olanlar, bunlar da biraz daha solunum sisteminin alt yollarına enfeksiyonun geçmesi söz konusu olabiliyor. O zaman da öksürük yedi günün sonunda azalacağına artıyor. Çocuğun sümüğü de şeffaflıktan yeş- yeşilliğe dönüyor. Dolayısıyla çocuklarda durum bu. Ev halkına bulaşabilir mi? Mevsimsel grip bulaşabilir ama normalde mevsimsel gripte de alınacak tedbirler artık hepimiz tarafından bilinmekte.
Evet.
Korona on dokuzdaki farklılık şöyle, okullar neden tatil edildi diye bakarsak, ev halkına bir enfeksiyon bulaştı. Şimdi eğer bu normal mevsimsel gripse bunda çok fazla risk yok. Ama eğer olay koronaysa, neyse ki Türkiye'de sadece iki vaka şimdiye kadar tespit edilmiş durumda.
Tespit edilmiş.
Biz çok iyi durumdayız dünyaya bakarsanız. Eğer bu büyüklere bulaşırsa Doktora başvurma kriterleri farklı. Çünkü yaşlılar da korona enfeksiyonu her ne kadar altmış yaşın üstüne yaşlı demiyorsak da altmış altmış beş yaştan sonra solunum yetmezliği şeklinde seyredebiliyor. Özellikle diyabetlilerde, hipertansiyonlarda, başka bir bağışıklık sistemi hastalığı olanlarda, kanser hastası olup da antikanserojen tedavi alanlarda daha riskli olabiliyor. Korku bu nedenle. Vaka tespit edildiği zaman
on yaşın altında da bu arada hocam dünyada herhalde herhangi bir e, vaka tespit edilmedi. Koronavirüsü taşıyan. E, bilmiyorum ben e, hani okumadım ama siz böyle bir şey duydunuz mu? on yaşın altında koronavirüs görülen herhangi bir vaka var mı?
var vakalar, raporlara göre var.
Var. Hı hı.
Koronavirüsü ilginç olan taraf bizim hastalık belirtisi göstermeden de taşıyabildiğimizi biliyoruz. Yani kendimiz hastalık gibi belirti vermiyoruz ama taşıdığımız için bir metreden daha yakın mesafeye geldiğimiz insanla bir damlacık çıkarttığımız zaman, yani öksürdüğümüz zaman, hapşırdığımız zaman damlacığın içinde yer alan virüs bize geçebiliyor. Yani bazı insanlar bunu şiddetli belirtilerle geçiriyor, bazı insanlar hiç belirtisiz geçiriyor.
Bağışıklık sistemi çok önemli burada herhalde, öyle değil mi?
Bağışıklık sistemi son derece önemli. Dolayısıyla bir süre devletin de öngördüğü, onlar çok bilimsel yaklaşım yapıyorlar. Bir süre evlerimize kapanmamız gerekiyor. Zaten tedbirler bu yönde alınmış durumda.
Peki evlerimize kapanmışken evde bağışıklık sistemimizi güçlendirici neler yapabiliriz Hilal Hocam?
Şimdi genelde bu korona ile ilgili yayınlarda el yıkamanın, el temizliğine e, verilecek önemin arttırılması, ağzımıza, burnumuza, gözümüze dokunmamak var. Bunu bir kenara koyalım.
Evet, bu önemli.
Evimizi tertemiz yapacağız. Kapı kolları, işte lavabolar, bunlar temizlenecek. Ee, bir diğer temizlik önlemi de zaten biz Türk geleneklerine göre ayakkabıyla girmeyiz içeri.
Tabii.
Eve girer girmez direkt soluğu lavabonun başında alacağız, eller yıkanacak.
Peki beslenmede nelere dikkat edebiliriz?
Beslenmede Türk geleneksel yemek sistemini tekrar vurgu yapmak istiyorum. Bizim beslenme sistemimizde yeşillikler, sebzeler önemli. Bu yeşillikleri, sebze yemeklerini yaparken biz içine kıyma koyarız, soğan koyarız, sarımsak koyarız. Hatta mesela kıymalı ıspanak yaptığımız zaman bunun içinde soğanı vardır, sarımsak koyabilirsiniz.
Güzel şöyle.
Kıymayla bu koyu yeşil yapraklı sebzeler birleştiği zaman bunların bağışıklık sistemini güçlendirici etkisi artıyor.
Bunun üzerine biz ne yaparız? Bu e, kıymalı ıspanak yemeğini e, içine pirinç de konulabilir. O da B vitamini sinir sistemi için özellikle faydalı. Bunun üzerine bir de sarımsaklı veya sarımsaksız yoğurt dökeriz. İşte size şifa bombası. Bunun içinde protein var, demir var, manezyum var, çinko var. Bütün bizim için gerekli olan e, bütün mineraller, vitaminler bunun içinde mevcut. C vitamini de var, D vitamini de var. Ee, diğer A vitamini, enfeksiyonlardan koruyucu özelliği olan vitaminlerden birisi de A vitamini. Her şey bunun içinde var.
Demek ki yeşil yapraklı sebzeler, soğan, sarımsak başucumuzda olsun.
Bu sezonda, bu sezonda bizim en fazla tüketeceğimiz yiyeceklerden birisi e, kıymalı yeşil yaprak, soğanlı ve sarımsaklı olmalı.
Bir de yoğurt.
Bunun dışında karnabahar da bağışıklık sistemini çok arttıran bir şey.
Burada karnabaharımız da var.
Pancar, evet, karnabaharımız, mor lahana salatası, brokoli, karnabahar, onun pancar özellikle çok önemli.
Görüyorsunuz. Evet. Pancarımız.
Lahana, lahana yemekleri önemli. Bizim kapuska yemeğimiz vardır. Bu kapuska yemeğinin biraz daha zengini. İçine kırmızı pancar, soğan, sarımsak, biber, havuç, e, tavuk eti, maydanoz veya dereotu, e, bunların konmuş olduğu özel çorbalar yapılabilir. Bu çorbalar borş çorbası denilen çorbalar ama bizim geleneklerimizde biz zaten bunları çoktan tarihimizin başlangıçlarından beri yapıyoruz. Bütün dünyaya biz örnek oluyoruz. Akdeniz diyeti nereden kaynaklı? Türkiye'den kaynaklı. Ayrıca haftada iki balık yememiz lazım eğer bulabiliyorsak. Eğer balık yemek haftada ikiyi bulamıyorsa omega üç ihtiva eden bitkileri, sebzeleri, mesela semizotu omega üçten çok zengindir. Ceviz omega üçten çok zengindir. Alerjisi olmayan çocuklara veya erişkinlere abartmamak kaydıyla günde iki üç tane ceviz, on tane fındık, bu çiğ fındık olacak tabii, kavrulmamış, veya badem verebiliriz. Bunlar elde edebildiğiniz kuru yemişlerden herhangi birisi olabilir veya bir avuç, mesela çocuğunuza bir avuç kuru yemiş yemeği özendirmelisiniz.
Omega üçten zengin bağışıklık güçlendiriciler.
Kahvaltılarımızda gene bizim geleneksel yiyeceklerimizden olan tahin pekmez vardır.
Hı, hemen şöyle göstereyim.
Susam bağışıklık sistemi için çok önemli. Bu hem antioksidan özelliği var, kalsiyumdan, magnezyumdan, proteinden zengin. Pekmezde de demir var. Bu ikisi birleştiği zaman son derece faydalı, besleyici.
Birlikte mi tüketilmesi gerekiyor yani hocam?
Şart değil. Pekmezi mesela evde humus, humus, nohuttan humus yaparak tahin de içine ilave ederek ona sarımsak da konması uygun olur.
Nohutla e, tahinin oluşturduğu humus bizim diyetimizde olmalı. Yeşil salatalar olmalı. Yeşil salatanın içine marul, maydanoz, taze soğan veya kuru soğan olabilir. Bunun içine çocuklar için mesela e, beş on tane yaban mersini kuru serpebilirsiniz, cevizi serpebilirsiniz, peyniri rendeleyebilirsiniz. Salatanızın üzerine sos olarak zeytinyağı, limon. Bunların hepsi sağlık deposu. Bunun dışında salatalarınızı arada veya devamlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Mide sorunuz yok, yoksa. E, sirke ilave edebilirsiniz.
Sirke.
Sirke antibakteriyel özelliği olan ürünlerden birisi. Gene dikkat edeceğimiz şey, yediğimiz içtiğimiz şeylerin yanı sıra su içimine arttırma yapmamız lazım. Erişkinlerin günde iki iki buçuk litre kadar su içmelerini istiyoruz. Çocuk yaşı büyüdükçe, yaşı büyüdükçe e, alacağı su miktarı giderek artmalı.
Aklıma getirdiniz, ben de içtim diyordum hocam, unutuyorum. <laughs>
Çünkü otuz cc kilo başına şeklinde bir şey var. E, bebeklerde tamamlayıcı besinlere geçtikten sonra başlanmak üzere giderek miktarı artırılmalı. Eğer proteinli gıdalar tüketiliyorsa kırmızı et, balık, tavuk gibi bunların metabolize olması için su miktarının arttırılmasına dikkat edilmeli.
Hilal hocam, Instagram'dan da çok sorular var. Mesela bir babaanne torunumun zihni açılsın diye ne yedirmem lazım, Hilal Hoca ne tavsiye eder diye soruyor. Ne tavsiye edersiniz? Zihin açıcı besinler.
Zihin açıcı besinler içinde ilk, ilk etapta önereceğim balık.
Balık.
Omega üç zengini gıdalar e, zihin performansını arttırır. Kuru yemişler, özellikle ceviz ve fındık e, çinkodan zengin olduğu için e, hem bir zihni açar hem de çocuğun kemik gelişmesine yardım eder.
Balıkla birlikte az önce saymıştınız, zihin açıcı. Boy uzatıyor demek ki aynı zamanda.
Evet, süt, yoğurt, yani proteinden zengin bir diyet, yanında yeşillikler de olursa bu zihni açar. Tahin pekmez de zihni açar. Bu arada kilo sorunu olan çocuklarda tahin pekmezin miktarına dikkat etmek lazım.
Süt ve yoğurt.
Çok abartmamak lazım. İki çorba kaşığı tahin pekmez kilo sorunu olmayan çocuklar için yeterlidir. Yoğurt, kefir, bunlar hem bağışıklığı arttırır hem zihinsel performansı arttırır. Ee, arada bir e, yulaf ezmesi, şey, yulaf ezmesini muhallebisine koyabilirsiniz. Gene muhallebisinin içine yulaf ezmesiyle birlikte kuru kayısı, kuru incir koyabilirsiniz. Bunlar zihinsel performansı arttıran yiyecekler. Sınav zamanlarında e, bitter çikolatadan Bir parça verebilirsiniz. Kakao çocuklar için faydalı. Ama biz kakaonun, evet, sütlü çikolata tarzında olup da içinde palm yağı olanlar veya içinde tatlandırıcı olarak e, mısır şurubu olanları istemiyoruz.
Abartmadan değil mi hocam? <laughs>
Aslında raf ürününden almanızı hiç önermiyorum çocuk yiyeceklerini. Evde bizim kültürümüzde olduğu gibi yapabilirsiniz bütün yiyecekleri. Ee, yani o kadar güzel yemeklerimiz var ki mesela kırmızı mercimeği koyarız, patatesi koyarız, havucu, soğanı, sarımsağı, bunlar bir kombinasyon. Bunu kemikli etin suyunda yaparsanız, e, kemik suyunda kalsiyum da bol miktarda var.
Şöyle ekleyelim.
Bu çocuk bundan çok yararlanır. Hem zihni açılır çünkü sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Evet.
Vücudu
Kırmızı mercimek, soğan ve sarımsak.
pirinç, mesela bu pirinç, patates içine ne koyarsanız Türk yemeklerinin olabilir.
Hı hı.
Ee, hatta meyve bile koyabilirsiniz. Çorbaların içine çocuğa tat vermesi için, çocuğa çeşni olması için mesela elma koyabilirsiniz, portakal koyabilirsiniz.
Şimdi mevsimi bence bolca da bulabiliriz aslında. Güzel fikirler. Hocam şimdi biz...
Bizim çorbalarımızda çok pardon, bizim çorbalarımızda bir özellik de biz çorbalarımıza limon sıkarız.
Evet, aa ne demek, buyurun. Estağfurullah.
Ne kadar yararlı bir şey, hem bağışıklık için, lezzet için.
Evet. Çok da lezzetlendiriyor aynı zamanda.
Yani Türk kültürünün eşi benzeri yok. Ben doğrusu bu topraklarda doğup büyüdüğüm için kendimi çok mutlu hissediyorum.
Ne güzel söylediniz. Hepimiz öyle sevgili hocam.
Meyveye, sebze, meyveye de çok dikkat etmek lazım. Bağışıklık sistemini arttıran şeylerden birisi de sebzelerle birlikte meyveler. Meyvelerden sarı ve turuncu olanlar, kırmızı olanlar özellikle önerilmekte.
Sarılar, turuncular ve kırmızılar aşağıda.
Evet ve bu meyveleri su olarak değil kendisini yiyerek tüketmek çok önemli. Özellikle çocuklara tavsiyem günde bir tane elma mutlaka yesinler. Bunun yanı sıra mandalina yiyebilirler, portakal yiyebilirler.
Bir de hocam beslenmelerine dikkat ettiğimiz kadar çok kalabalık yerlere de götürmemeye dikkat etmemiz söylendi.
Bu arada hiç götürmeyeceğiz.
A V M'lere falan hiç götürmeyeceğiz.
Hiç götürmeyeceğiz.
Peki tutturdu ben parka çıkacağım diye.
E, parkı evde yaratabiliriz.
Ne yapalım? Hmm.
Yastıklarla bir ev yapabiliriz. Çocukların ruhunu anlamak, eğer kendinizi verirseniz, yüreğinizi verirseniz çok kolay. Bakışlarından bile anlarsınız. Onlarla oyun kurmak çok kolay. İlla gidip pahalı oyuncaklar almanız şart değil.
Biz bugün Merve ile iki tane şahane oyuncak yaptık. Bir puzzle yaptık, bir kar küresi yaptık.
Süper.
Hem çocukla paylaşımımızı orada pekiştirdik, duygusal paylaşımımızı.
Süper yaptınız.
Hem de ekonomik oldu sevgili hocam.
Ancak Eve kapanma sürecimizde çocuklarımızı günde en az yarım saat temiz havaya çıkarmak istiyoruz.
Balkona mı çıkartalım?
Bu balkon olabilir, pencereden birlikte bakmanız olabilir. Pencerelerden çok ürkerim ben, tehlikeli olabilir.
Ben de korkuyorum.
Yahut bahçe varsa sitenin bahçesi, oraya indirmek ama teması mümkün olduğu kadar kesmek. Bir süre için bu. Daha sonra gene onlar kardeş kardeş çocuklar oynayacaklar. Anneler bir araya gelip sohbet edecekler, gün yapacaklar. Ama şu süreç çok kritik bir süreç. Evimize kapanma sürecindeyiz. Hani
Yani çocukları tatil edip de e, evde tutmamız gerektiğinin altını çizmekte fayda var. Okula göndermiyorum ama A V M'de geziyor ya da işte arkadaşlarıyla oynuyor. Bunlara hayır diyorsunuz.
A V M'ler, benim önerim sinemalar, tiyatrolar, zaten onlar tatil edildi bildiğim kadarıyla ama kalabalık toplulukların olduğu yere gitmemek lazım.
Kapalı alanlar evet. Biraz sıkıntılı.
Hatta deniyor ki alışveriş etmek için markete giderseniz tek başınıza gidin, alıp gelin, kendinizi temizleyin, eve öyle girin, çocuklarınızla öyle beraber olun deniyor.
Çok güzel bilgilerdi sevgili Hilal Hocam.
Uyku, uyku bir de.
Uyku çok önemli. Kaç saat uyusunlar?
En az sekiz saat uyusunlar, geç yatmasınlar.
En az sekiz saat.
Saat sekiz buçuk dokuz bir çocuğun ideal uyuma saatidir.
Uyku saati.
Uykudan yarım saat, bir saat önce aktiviteyi kesmek lazım. Gün içinde oynasınlar, zıplasınlar. Uykudan yarım saat önce aktivite azalacak. Çocuk bir duş yapacak, hem temizlenecek bu arada.
Hem sakinleyecek.
Ondan sonra sakinleyecek.
Ondan sonra cuppa yatak.
Ondan sonra uyku, uyurken tabii masal okuyabilirsiniz, anlatabilirsiniz.
<laughs> Evet. Hilal Hocama çok teşekkür ediyoruz verdiği güzel bilgiler için. Yeniden ağırlamayı